Hocam nedir durumu?
Ameliyat bitti şimdi. Ama bebeği kaybettik maalesef.
Yapmayın ya.
Nefise Hanım'ın vücudunda darp izleri var. Fotoğraflarını çektik, memur arkadaşlara verdik.
Ben bir kocasıyla konuşayım.
Komiserim, hanımefendinin kocası şu tarafta.
Öyle mi?
Evet komiserim.
Sen beni bir götür yanına.
Tamam komiserim.
Vallahi memur bey, ben gördüğümde yerdeydi.
Burada. Arkadaşı ifade veriyor komiserim.
İşte aldım oradan apar topar getirdik hastaneye. Yani
Cemal komiserim.
Nasıl oldu?
anlamadım ben de. Düştü kaldı bir anda.
Düştü kaldı.
Öyle. Ambulans çağırdım ben de.
Hamileymiş.
Evet. Sekiz haftalık diye biliyorduk. Kurtarabilirler mi çocuğumu?
Onu doktor bilir de bizim bildiğimiz başka bir şey var. Karının vücudunda darp izleri varmış.
Yapmayın komiserim. Ben böyle bir adam değilim. Nefise biraz sakardır. Temizlik yaparken falan çok sakatlar kendini.
Oraya buraya çarpmayla, sakarlıkla olmaz o darp izleri.
Nereye gidiyorsunuz hocam? Tayin mi?
Kanada'ya yerleşiyorum. Orada devam edeceğim meslek hayatıma.
Keşke gitmeseniz. Ama bu şartlarda tabii kim kime nasıl kal diyebilir bilmiyorum.
Nefise, güzel karım.
Çok yorgun şu anda. Biraz dinlenmesi gerekiyor.
Kocasıyım ben onun.
Biliyorum beyefendi, biraz bekleyin.
Hemşireyi duymadın mı birader?
Karım o benim. Konuşacağım.
Bekleyeceksin. Önce biz konuşacağız.
İyi değil zaten. Lütfen çok yormayın.
Tamam. Başın sağ olsun.
Üçüncü düşük oldu bu. Uğursuz muyum ben?
Değilsin. O uğursuzluğun adı kocan olabilir ama Kadir. Korkma, biliyoruz her şeyi. Dövmüş seni. Darp izlerini gördük.
Sakarım ben, ondan oluyor.
Polise de böyle mi söyle dedin?
Konuşmak istemiyorum.
Nefise yapma Allah aşkına. Her şey ortada. Şikayetçi ol. Bu adam senin canını yakmış. Hem de çok yakmış. Bugün bebeğin, belki yarın sen. Artık dur demen lazım. Hakkında şikayet var Kadir. Bak burada yazıyor.
Ne? Ne şikayeti?
Herkes yaptığının cezasını çeker. Sen de çekeceksin.
Nefise mi şikayet etti beni?
Neyini anlamadın lan? Çocuğun ölümüne sebep oldun belki de dingil.
Bırakın bir karımla konuşayım. Anlaşırız biz.
Anlaşma falan yok. Benimle geliyorsun. Yürü.
Nefise! Nefise büyük bir hata yapıyorsun Nefise!
Yürü.